Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle aslında bize hem çok sorulan hem de çok merak edilen bir soru. Bu kadar güncel konuyu nereden buluyorsunuz, bu kadar konuyu nereden buluyorsunuz diye soruluyor. Bir proktoloji çok geniş bir alan bir kere. Konuşulmadık birçok konu varmış aslında. Biz çok geniş bir alan gibi değil aslında, küçücük bir yermiş gibi gözükür ama çok fazla konu olduğunu oradan görüyoruz. 400'e yakın neredeyse videomuz var ama hala konuş konuş bitmiyor, öyle bir yer. Küçücük bir yer gibi düşünmemek lazım demek ki. Bir buradan bir de hastaların bize muayene esnasında işte sosyal medyadan, WhatsApp hattımızdan bize yönelttikleri sorular var. Bir arka arkaya gelen konu veya soru veya bizim muayene esnasında gördüğümüz aksaklık, arka arkaya 3-4 hasta gelmiş, hep aynı yerde aksaklık var. Ona yönelik hem bir bilgilendirme olsun hem de meslektaşlarımıza bir yol gösterici olsun diye paylaşıyoruz böyle zaman zaman. Yani en büyük kaynağımız aslında hasta sorular. O yüzden bazen yine bir hasta soruyla karşınızdayım diye söylüyorum. Bu da bir şey oldu aslında, motto gibi oldu. Hep hasta sorularına cevap veriyormuşuz gibi. Genel olarak bilgilendirici videolar aslında. Bu sıklık nasıl oluyor? Herhalde tevafuk mudur bu kadar sık hasta gelmesi? Çok zannetmiyorum. Ben mesela bu hafta için rektosel çok fazlaydı mesela. Hani normalde rektosel çok bulunan bir hastalık ama primer rektosel şikayetiyle gelen hasta sayısı çok fazla değildir. Konu olarak çok nadir gelir ama bu hafta hemen hemen her gün 2-3 tane rektosel olarak muayeneye gelen hasta vardı. Sorularda birçok rektosel soruları vardı. Yani bir sonraki videomuzun konusu aslında rektosel mesela. Ama bu kadar tevafuk mudur? Çok zannetmiyorum. Yani bu kadar tevafuğu kaldırmaz çünkü. Bu bilişim yüzyılı en azından öyle söyleyeyim. Ha, bu bir algoritma. İşte Google algoritması var. İnsanlar araştırırken önünüze düşüyor. Herkes bir takım sorular soruyor, şikayetler soruyor ve bu Google'ın bir algoritmasıyla sizi belli yerlere yönlendiriyor. Herhalde oralarda konuşulan sorular, benzer sorular geliyor çünkü hep aynı konular. Belli gruplarda, forumlarda, Google'da, algoritmasında çok konuşulan sorular, çok aynı sorular. Çünkü hemen hemen hep aynı sorular soruluyor. Belli dönemlerde belli sorular çoğalıyor mesela. Biz de bu konuşulmamış demek ki bir ihtiyaç var deyip soruyoruz. Ama sonra bakıyoruz, evet çok konuşulmuş belki de. Ama dediğim gibi Google, hep söylerim, Hazreti Google olarak söylüyorum, bahsediyorum.
O kadar önem atfetmemize rağmen, Hazreti Google diye söylememize rağmen aslında çok kirli bir mecra, çok büyük bir bilgi kirliliği var. Ve bu bilgi kirliliğinin arkasında da tabii birçok hasta olumsuzlukları var. Yani Google'da, forumlarda, işte gruplarda konuşulanları hastalardan burada aldığımız duyumlar, karşılaştığımız şeyler öyle ki umutları kırılmış hastaların, tedavi olamazsınız. İşte hep nüksetmiş hastalar, bir fistül mesela 10 kere 15 kere ameliyat olmuş hasta fistül tedavi edilemez diye yazıyor. Gelen herkese boşuna uğraşıyorsunuz, tedavi edilmez bu hastalık. Boşuna uğraşıyorsunuz, ben şu otu kullandım, şundan rahat ettim, bunu yaptım, bilmem ne yaptım. Tabii bir sürü dedikodu bu. Fistül tedavi edilemeyen bir hastalık, hep biliyorsunuz, anlatıyoruz. Veya işte çatlak var. Şunu şöyle yaparsanız böyle kurtulursunuz. Bilmem ebe gümecinden bilmem şunu yapın. Yok bilmem şundan bunu yapın. Bazen bu aralar sülük mesela çok fazla konu oldu. Böyle paramedikal öyle söyleyeyim veya destekleyici tıp yeni adıyla destekleyici tıbbi uygulamalar konusunda belli gruplar var. İşte otçular benim tabirimle veya işte sülükçüler. Bunlar çok fazla konuşulmaya başlandı. Bunlarla ilgili sorular çok fazla geliyor. Demek ki bu Google insanları bir şikayetle ilgili yönlendirdiği zaman çok konuşuldu buydu. Sülükçülere yönlendiriyor. Çok konuşulduğu zaman otçulara yönlendiriyor. Burada o forma girdiğiniz zaman, sülükle ilgili bir forma girdiğiniz zaman 50 kişi sülüğün faziletleri hakkında yorum yapmış. Sülük yani sonuçta. Altı üstü sülük. Yapılabilir mi? Sülüğün belli bir alanı var. Kullanım alanı var. Orada yapabilirsiniz. Makata bulaştırmayın. Mesela. Bir örnek olsun diye ilk aklıma geliveren o olduğu için sülüğe giriştim. Çünkü sonuçta biz oradan fayda sağladığımız zaman sülüğün mantığıyla ilgili söylüyorum en azından, nasıl bir fayda sağlayabilirsiniz? En önemli şeyi sülüğün ödem çözücü bir özelliği var. İşte pis kanı temizliyor falan. Yani o bir damar buluyor. O damardan kanınızı emiyor. Yaklaşık 5,5 litre kan emebilir. Eğer o sülük 5,5 litre genişleyebilecek olsa 5,5 litre kanınızı emebilir. Çünkü damardan emiyor. Pis kan dediğiniz şey de venöz. En yüzeyde ven olduğu için, toplar damarlar olduğu için onu emiyor. Pis kan mı? Halk arasında pis kan denen kazan olduğu için o öyle. İşte onu yaptırdım, çok rahatladım.
%100 değil tabii bu işler. Ama bir alıcısı var. Yaptıran da yaptırıyor. Bütün aslında bu şeyler, tıbbi uygulamalar veya destekleyici şeyler hep hasta sorularından veya kişilerin şikayetleriyle ilgili sizi belli kanallara yönlendirmelerinden kaynaklı. O yüzden sosyal medyayı kullanırken veya birilerine bir takım soruları sorarken, bir altyapı oluştururken sorulara, bunlara verilen cevaplara, bunların aynı olup olmadığına veya bir yönlendirme olup olmadığına en azından bakmakta, bu konuda uyanık olmakta fayda var diye düşünüyorum. Buradan bir sonraki videomuzu söylemiş oldum biraz önce rektoselle ilgili. Çünkü bu haftanın konusu rektosel olacak. Hastaları çok fazla olduğu için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler diliyorum.